Her şeyleri babaya intikal ettirmeyin filan filan gibilerinden. Böyle itinalı, dikkatli ama dua daima hayatında vardı. Hizmet hayatında vardı. Hiç görünmez bir kimseydi yani, hiçbir ön planda görünmedi ama yani ailenin, tabii bunu teyzem söylüyor, ablam gidince biz anladık diyor ailenin nasıl bir denge unsuru olduğunu diyor, yani ailede nasıl bir denge unsuru olduğunu. Böyle bir insan işte bizleri yetiştirmiş.
Allah ondan razı olsun.
Ondan sonra ne bileyim
Mekanı cennet olsun.
sabrı öğretmiş, ciddiyeti öğretmiş, hizmeti öğretmiş ve çok daha önemlisi belki bir şey istememeyi öğretmiş. Karşılığında bir şey beklememeyi öğretmiş. Kendisi de öyleydi yani. Yapar, bir kenara çekilir, beklerdi yani. Verirlerse almazlık etmezdi. Vermezlerse de istemezdi yani.
40 yıldır katılım bankacılığının öncüsü Albaraka Türk, Sadettin Ökten'le Zevk-i Tahattür'ü sunar.
Efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Zevk-i Tahattur'a. Bu çağla kavga edebilirdim. Ta ki Sadettin Ökten Bey hocamın bu çağ da onun ol emriyle oldu. Ol demeseydi bu çağ böyle olmayacaktı deyişini duymasaydım. Şimdi bu duyduktan sonra tamam diyorum, bu çağla da çok kavga etmeye gerek yok. Fakat bizim bu zevk-i tahatturda yaptığımız hasbihal bu çağla kavga eden tarafımı tahrik ediyor. Onu da arz edeyim. Pek çoğunuzda olduğu gibi. Çünkü bir masalın içinde gibi buluyoruz kendimizi. Kıymetli hocam anlattığı vakit diyoruz ki aman yarabbi, nasıl evler, nasıl gönüller, nasıl sokaklar, nasıl insanlar, nasıl kalpler. Güzel. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Hoş bulduk efendim. <laughs>
Hem kavga etme diyorsunuz efendim.
Beni de kavga ettireceksin yani. <laughs> Bu yaşımda şeyim yok. Meğerim efendim arz ederlerdi, lütfederlerdi, tövbe arz ederlerdi, oğlum lütfederlerdi. Hazreti Fahrettin'den evladım öfkem yerinde de gayretim yok <laughs> demiş yani. Şimdi ben de öfkem yerinde de gayretim yok. Şöyle şimdi bu kaydı yaptığımız Nisan ilkbahar 2025. Erguvanlar açtı. Şimdi siz rahmetli valideden bahis açınca o mesela fakire erguvanları seyretmesini öğretti. Erguvanlar yine açıyor. Erguvan açmam demiyor yani. Şu anda erguvanlar açtı, 15-20 gün sürer. Sonra biter. Ama sizde bir iz kalır. Sonra yapraklanır, yeşil yapraklar olur. Güzel gölgesinde oturursunuz. Ama şimdi Eflatun erguvanlar açtı. Bu açılış sadece bizde bir haz uyandırıyor ruhumuzda. Demek ki diyorum ben, biz bu dünyaya gelirken şimdi Frankler tabula rasa diyorlar ya, öyle değil. Biz fıtratı İslam üzere Bu dünyaya geliyoruz. Boş bir levha olarak gelmiyoruz. Burada modernitenin çok mühim bir savının üzerini çiziyorum. Kalın kalemle çarpı koyuyorum. Biz boş gelmiyoruz bu dünyaya. Fıtratı İslam üzere geliyoruz. Ne o fıtratı İslam? Cenab-ı Rabbel Alemin'in bize lütfu kerem ettiği güzellikleri görebilir yeteneklerle geliyoruz. Dolayısıyla erguvanları seyretmeyi ihmal etmeyin. 20. kattan seyredemezsiniz. İşte onun için diyorum ikinci kattan yukarı çıkmayın diye yani. Yani <laughs> 20. kattan göremezsiniz o erguvanları. Çok hızlı yaşarsanız da göremezsiniz. Biraz zamanın, şimdi fren var ya, ona basın, azıcık zaman yavaşlasın. Zaten rızık yazılmıştır. Başkası için kazanırsınız. Sizin rızkınız değildir o. Bırakın başkası kendi rızkını kendi kazansın. <laughs> Siz kendi erguvanı seyredin. Ve onları seyretmesini öğretti fakire. Tabiat. Tabii onlar tabiat derken ilahi takdir diyorlardı. Kader diyorlardı. Sunu ilahinin lütfettikleri diyorlardı. Biz şimdi tabiat diyoruz. Şimdi bir de doğa diyorlar ya.
Evet.
Onun arkasını görüyorlardı onlar ve diyorlardı aman ya Rabbi, ahsenül halikin, neler yaratıyorsun filan yani. Bizim eğitimimiz böyle başladı. Hatırlıyorum, valideyle olan ilişkimiz sofra kurmakla başladı benim eğitimim. Kış mevsimi, 40'lı yılların sonu, biraz ele gelir hale geldim, laftan anlıyorum. 5-6 yaşlarındayım, işte 47-48 filan. Ablalarım ders çalışıyorlar, peder ders çalışıyor. Saat 7'de akşam yemeği yenecek. Valide mutfakta yemeği hazırlıyor, ben de sofrayı kuruyorum. Ama sessiz, tabak çatal sesleri çıngır çıngır çıkmayacak yani. O usul adabı var, bak bu böyle olacak deniyor. Böyle başlıyoruz. Sofrayı kurmaktaki disiplin hayatınızın başka safhalarında da yansıyor. Ve size sofrayı kurduğunuzdan dolayı teşekkür ediyorlar. Siz o yaşta bir şey öğreniyorsunuz. Ha diyorsunuz, bir hizmet ettiğim zaman büyüklerden bir teşekkür alıyorum ve size dua ediyorlar. O dua çok mühim bir şey. Düz teşekkür değil, ardında bir de dua var. O dua sizi bir başka noktaya doğru refere ediyor, gönderiyor zihninizi ve gönlünüzü. Çocuk kalbiniz o otoriteye doğru yönleniyor. Bu şekilde başlıyor hadise. Ve tabii ses çıkarmadan sükunet içinde bir şeyleri yapmayı öğreniyorsunuz. O da ruhunuzu terbiye ediyor, disipline oluyorsunuz. İçgüdünüzü diyor ki sen biraz dur bakalım, çocuksun tabii istersin ama yok, hep beraber yenecek. Gene validenin bir şeyi, o zamanlar radyoda zaten televizyon yok. Radyoda da Ramazan varmış yokmuş böyle bir şey bahis mevzu değil yani. Radyo normal akışında devam ediyor. İftar vaktini nasıl bileceksiniz? Minareye bakacaksınız. Arka balkondan aşağıdaki Kumkapı'ya doğru olan caminin minaresi görünüyor. Minarelerde de hoparlör yok genellikle. Soğanağa'daki camiden merhum Kemal abinin sesi bazen gelir bazen gelmez ama kandilleri görürüm. Sofraya oturulur, İftar duaları okunuyor. Biz şimdi evde okuyoruz hala o dua. Geçtiğimiz Ramazan'da da okuduk. Allahümme ya vasiyel mağfirete ifirli. Allahümme ya vasiyel mağfire. Geniş mağfireti olan Rabbim, Bizi af, kerem eyle, af. Ya bunu okuyoruz. Allah'ın meleke sundu ve bike amentü ve aleyke tevekkeltü ve ala rizkike iftartü. Bunları okuyoruz. Diyorlar ki hadi bakalım vakit yaklaştı. Çünkü takvim var. Saatte var veya Ziyad Ebu Ziya. Peder saate bakıyor. Bak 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 diyor ki bak bakalım diyor. Kandiller yandı. Oruç açılabilir. Bismillah oruç açıyorlar. Böyle başlıyor terbiye. Yani siz size güvenerek kandiller yandı. Yıllar sonra daha işte 50'li. Tabii bu 50 sene falan deyince insanları çok rahatsız etmeyelim. 50'de birçok şey değişti. Mesela ne değişti diye sorarsanız Fatih Camisi'nin avlusuna Ramazan topu kondu. Bizim evden duyulmuyordu ama Osman dayımın evinden duyuluyordu. Bom diye. İftar oldu çocuklar, hadi bakalım buyurun. 40'ların hemen sonunda cuma sabahları radyoda Kur'an aşırı şerif okunuyor. 40'ların sonu 50'ye yaklaşırken. Çok da insanları rahatsız etmeyelim. Yani 50'de bayağı bir şeyler değişti. Ya.
Sizin için çağla kavga etmeyebilirim ama Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Şu munis eda, şunu da lütfetsin Allah-u Teala. Şu o kadar hassas.
Daha yaşınız erken. Yaşınız erken daha. Bir de mizaç müsait değil. <laughs> Ya, böyle işte.
Olur ama bu kadar olmaz mı demek bu?
Kısmet, hiç bilemem.
Yaş erken olur.
Tam tersi de olabilir yani. Bir yumuşak çocuk çıkar ortaya pamuk gibi, ne bileyim ben yani. Pamuk helvası gibi de çıkabilir yani. Allah ne bileyim ben. Ben bilmem. İşte böyle başlıyor hadise. Sonra valide şeyi çok severdi, Boğaziçi'ni, Poyraz. Ferahlatıyor beni derdi ruhen. Bulutlara bakmasını biz onunla öğrendik. Eylül özellikle. Böyle yazı çok sevmezdi. Sıcak olur yaz derdi ama ilkbahar, Nisan, Mayıs onun ayları. Eylül, Ekim onun ayları yine. Eylül'de Boğaziçi'nde bulutlar gelir. Poyraz'la beraber Karadeniz'den. İkindi sonrası. Zaten evde bir saat var. Bulunduğumuz yer uzak şeylere, köylere, Kanlıca, Çubuklu arasında ortada bir yerdeyiz. Biz iki namaz, saat ve şeyle, takvimle namazı biliyoruz. Güneşi de biliyoruz zaten. İkindi sonrası akşam ezanına yakın bulutlar gelmeye başlar. Poyraz'la beraber. Onlarla bir oyun oynardık biz. Aa, bak neye bir kuşa benziyor, bilmem neye benziyor, işte çiçeğe benziyor. Sonra değişiyor, şöyle oluyor, böyle gidiyor. Sonra anlatırdı. Biz derdi işte babam menfaya gitti, sürgün. Mahmut Şevket Paşa hadisesinden sonra annem, yani dedemi sürmüşler. Bir müddet sonra da ailesini almış yanına. O da ayrı bir hikaye. O zaman annem ve iki abisi var Sinop'ta. Dedem bir ev tutmuş. İşte orada kalıyorlar aile. Oradan gökyüzüne bakarlarmış, çayırlara yatıp biz derdi iki abimle bulutlara bakma oyunu oynardık. Bulutlar üzerinden bir hayat felsefesi, akış. Aa, ona benziyor, buna benziyor. Bak ışıklar şöyle geldi. Cenab-ı Rabbül Alemin bize neler gösteriyor. Böyle bir, ama hep bir arka planda bir başka bir kader, bir başka kudret, bir başka espri var. Böyle geçti bir hayat. Sonra tabii ben büyüdüm. Bulutlara bakacak vaktim bazen oldu, bazen olmadı. Şimdi elhamdülillah var. Onu şükürle söylüyorum. Elhamdülillah Teala var. Aradan bayağı bir zaman geçti. Yani bir 30 sene geçti tahmin ediyorum. Merhum Tosun Bey'in Kanlıca'daki devlethanesindeyiz. Tosun Bayrak. Gene Eylül.
Valide göçmüş, aradan 30 sene geçmiş. Tosun Bey çok farklı bir istikametin insanı ama gelmiş Muzaffer Efendi'ye bağlanmış, intisap etmiş, Amerikan şeyhi olmuş vesaire. Hoca diyordu bak şu bulutlara. Ressam gözüyle şimdi o söylüyor. Şu tuvale bak diyor. <laughs> Bunlar üzerinde bir geniş gökyüzü. Ondan sonra o gökyüzünde bulutlar, hareket, güneş ışıkları. Bu tuvaldeki renkler hiçbir ressamın paletinde yok diyor şimdi. Yapamazlar diyor. Ve bunu değiştiriyor diyor. Her an değiştiriyor. Yarım saat sonra da yok ediyor diyor bunu. Yarın akşam bir daha yenisini yapar diyor. Validenin bakışı, Tosun Bey'in bakışı. İki farklı muhit, iki farklı insan nasıl birleşiyorlar? Peki bulutlara bakınca ne görüyoruz? Hayatın ritmini görüyoruz. O büyük sanatkarı görüyoruz ve sonlu olduğumuzu görüyoruz. Bozar yenisini yapar. Merhum Efendim'den hikaye aklıma geliyor. Yaşlı adam, ayağım ağrıyor, dizim ağrıyor, karnım ağrıyor. Bektaşi babasının burasına gelmiş, şikayet, içi sıkılmış. Demiş çok dırlanma, seni bozar yenisini yapar demiş. <laughs> Onun için ben de şimdi sağım solum ağrıyor, ses çıkarmıyorum. <laughs> Beni bozar yenisini yapar. Valide böyle.
Özür dilerim, bunu sorabilir miyim? Birinde fakirin bir bel ağrısı vardı. Otururken böyle bir ah der gibi olmuşum ya da bir of der gibi olmuşum da siz demişsiniz ki öyle demeyin.
Öyle demeyin.
Denmez değil mi? Hani çok baş...
Denmez, denmez, denmez. Kendinize okuyun, dua edin, dua isteyin insanlardan. Çünkü o katmerleniyor. Yine sözün canı var buyurulmuştur. Yani menfi bir sözü yayarsanız o tekrarlanarak, yankı yaparak artar. Müsbet bir sözü tekrarlarsanız o da yankı yaparak artar. O bakımdan menfileri olabildiğince söylemememiz lazım. Beşeriz olur yani ama aklımıza gelir, getirirler inşallah. Söylememeye çalışırız. Böyle idare ederiz şimdilik. Böyle bir de tabii validenin her zaman için bir hazırlığı vardır. Rahmetli peder eve misafir getirir. Öyle haberli habersiz diye bir şey yok. Getirir. Bu bir talebesi olur, bir dostu olur. Bir mevzu açılmıştır bir yerde. O bitmemiştir. Vakit geçmiştir. Hadi buyurun fakirhaneye bir lokma edelim. İşte akşamı kılalım de sohbete devam edelim. Adam da gelmiştir yani. Böyle gelinir. Ben yetişmedim de teyzem anlatırdı. Siret Bey getirilmiş daha eski zamanlarda. Siret Bey dermiş ki ya hoca senin evin paşa evi gibi. Her defasında geliyorum 3 türlü yemek çıkarıyorsun bana dermiş. Tabii teyzem biraz da muzipti. Derdi herhalde Siret Bey'in evinde bu kadar imkan yok. O kadar söyleyeyim. Mutlaka vardır da teyzem biraz öyle şey yap takılırdı Siret Bey'e filan. Validenin hazırlığı hep olur. Çünkü bilir ki Celal Hoca gönlü gani adam, mükrim adam. Gelenler de Celal Hoca'nın dostları veya talebeleri veya işte sevdiği kimseler. Bazen de bir garibi bulur getirir veya bir garip gelir onu yemeğe alıkoyar. Annem hemen çabuk tarafından bir çorba, işte bir pilav bilmem ne filan bir şeyler hazırlar ve verirdi. Dayım derdi, ya derdi senin elin ne kadar Yemeklerin lezzetli. Basit bir şey yapıyorsun ama çok lezzetli yiyoruz. O bir şey söylemezdi. Gülümseyerek önüne bakardı. Ben şimdi anlıyorum. Çünkü o yemeği yaparken muhabbetle, hizmetle ve bir güzellik olsun diye yapıyor. Yani of bu adam nereden geldi başıma? Ben pekala oturuyordum işte şöyle yapıyordum, böyle yapıyordum falan diye değil. Bir insan geldi, ona bir ikram yapılacak. Onu işte ya abim getirdi ya yahu getirdi. Hucum getirdi. Bunun hikmeti var elbet yani. Ben de bu hikmetin icabını yerine getireyim, bu fırsatı fevt etmeyeyim diye bakıyordu hadiseye. Bu adam nereden geldi diye baksa, en güzel yemeği yapsa o adama o yemek yaramaz. <laughs> Böyle bir hadise. Hatta bazen şunu söyleyeyim, evde şey bitmiş, Hamidiye suyu bitmiş. Ha bunu da söyleyeyim. Peder emekli olduğu zaman biz eve Hamidiye suyu alırdık. Damacanası 60 kuruştu. At arabasıyla getirirdi sucular. Emekli maaşından sonra İmam Hatip Okulu açılınca 51'de iki maaş girmeye başladı eve. O zaman Taşdelen almaya başladık. <laughs> 125 kuruş. Hamidiye suyu bitmiş evde. Misafir geldi. Annem dedi ki Hamidiye suyu bitmiş, ne yapacağız? Misafir de geldi. Yapacak bir şey yok. Aman yarabbi. Musluk suyu koyduk kavun şeyin içine, sürahinin içine. Misafir ikram etti. Misafiri içti. Elhamdülillah mis gibi Hamidiye suyu dedi adam. Yani. Bunu da gördüm. Tabii ben bir şey <laughs> diyemiyorum. Anne dedim böyle, aman yarabbi dedi annem de yani. Diyor ki bu Hamidiye suyu Sultanahmet'in İstanbul'a bir ikramıdır, hizmetidir filan. Demek ki diyorum işte o muhabbet, o hizmet aşkı, o içten gelen hadise musluktaki yani suyu, biz ona Terkos suyu derdik. Terkos Gölü'nden geldi. İçinde bilmezdik ama Terkos suyunu o zatı Hamidiye suyu diye içirdi yani. Buna da şahit oldum. Bu hazırlığı hep vardı ve yapardı. Bir de tabii aileye belli günlerde, belli zamanlarda gene mütevazı şartlarda yemek ikram ederdi. Yani çağırırdı işte İstanbul'da olan aile efradını Ramazanlarda olur, bayramlarda olur, kandillerde olur veya birisinin doğum günüdür, bir mevlid bir şey okunur. Mesela fakir öyleydi yani. Benim belli bir yaşa kadar herhalde 10-12 yaşına kadar filan ben 1 Eylül'de doğmuşum. Annem bir ikram yapar aile efradına. Sonra dayılarım Aşk-ı Şerif mevlid okurlar. Bir dua olur. Böyleydi bizim yaş günümüz. Şimdi diyorlar ya yani happy birthday. Bizimki böyle <laughs> böyle olurdu. Hediye de vermezler, dua ederlerdi. Çok da güzel olurdu yani. Şimdi işte doğum günü hediyesi yoktu öyle bir adet yani ama dua ederler. Ne bileyim tatlı sözler söylerler. O da hediye yerine geçermiş yani. En güzeli o. Hatıralar kalıyor çünkü yani. Mevlütler kalıyor. Valide böyle. Bir de tabii onun şeyleri vardı yani eski insanların kışlık hazırlıkları, işte mesela tarhanalar, işte bazen erişteler, bazen turşular, ona reçeller özellikle. Reçeller mühim yani aile Alışverişler ona göre yapılır. Bizim her şeyimiz var olurdu hakikaten yani. Bir de şey dinlerdi. Çok dert dinlerdi annem merhume. Tabii çocuğum, evdeyim. Ne olduğunu anlamam. Bazen yaşlı hanımlar gelirler. Bazen genç hanımlar gelirler. Yeni evliler gelirler. Veya evlenecek hanım kızlar gelirler. Anlatırlar. Onları dinler. Onlara bir şeyler söyler. Ama aklımda kalan tek şey sabır ya kızım. Sabır hanımefendi. Sabır evladım. Sabır. Allah hayırlısı versin inşallah. Mutlaka bir çözüm çıkar, bir husus çıkar. Allah ıslah etsin. Dua et, sabret. Çok böyle fevri tepki verme. Kendi mizacı da öyleydi. Sabır. Sabır ya hacı.
<laughs> Şöyle bir şey sorabilir miyim? Hani bitirirken sona doğru geldik.
Hı hı.
Mesela insan anneden de bir şeyler alır, babadan da bir şeyler alır.
Ben galiba anneden sabrı almışım.
Tefrik eder. Hı.
Öyle söylerdi bizim yakınlarımız bana yani. Sen sabırlı bir insansın derlerdi, evet yani. Annem sabrederdi. Çok sabırlı, çok mülayim bir insandı. Dert dinler. Ve söylediği şey de umumiyetle çıkardı yani zaman içerisinde. Dikkat et, biraz işte şöyle yap, böyle yap yani. Biraz suyuna git, bakalım inşallah düzelir. Dua et. Sen iyi gözle bakmaya çalış. Mesela evlattan şikayet eden olurdu. Öyle yapma derdi, evlattan şikayet etme. Sen iyisini yap, dua et, sabret. Allah düzelsin inşallah filan. İyi insanlarla refik olmasına çalış. Bak bakalım sen nereden boşluk bıraktığında o çocuk öyle yaptı, oraya gitti vesaire etti gibilerinden. Bir de tabii insanların bazı böyle özellikle şimdi ergenlik diyorlar halleri oluyor. O noktalarda da komşu hanımlara çok nasihat etmiştir yani. Önünü arkasını toplayın. Bazı şeyleri siz üstünü örtün. Her şeyleri babaya intikal ettirmeyin filan filan gibilerinden. Böyle itinalı, dikkatli ama dua daima hayatında vardı. Hizmet hayatında vardı. Hiç görünmez bir kimseydi yani. Hiçbir ön planda görünmedi ama yani ailenin, tabii bunu teyzem söylüyor. Ablam gidince biz anladık diyor ailenin nasıl bir denge unsuru olduğunu diyor yani ailede nasıl bir denge unsuru olduğunu. Böyle bir insan işte bizleri yetiştirmiş.
Allah ondan razı olsun.
Ondan sonra ne bileyim
Mekanı cennet olsun.
sabrı öğretmiş, ciddiyeti öğretmiş, hizmeti öğretmiş ve çok daha önemlisi belki bir şey istememeyi öğretmiş. Karşılığında bir şey beklememeyi öğretmiş. Kendisi de öyleydi yani. Yapar, bir kenara çekilir, beklerdi yani. Verirlerse almazlık etmezdi. Vermezlerse de istemezdi yani.
İstersek dilimizi, almazsak elimizi kes.
<laughs> Aynen öyle yani. Böyle bir insan.
Ben şunu sorabilir miyim? Bunu öğretmiş ama bak bunu böyle yap diye öğretmemiş.
Hayır, bizzat yaparak kendisi. Evet yani bizzat yaparak. Mesela ben <laughs> küçükken yaramazlık yapardım tabii, yapmaz olur muyum?
Hiç insan gözünde canlandıramıyor. Yani biz şöyle düşünüyoruz.
Çocuğuz canım.
Küçük 5 yaşındayken de siz böyle.
Yok yok. <laughs> Ortalığı dağıtırmışım yani oyuncaklarımla şunla bunu. Allahümme, Allahümme asabirin. Ben onun Türkçe zannederdim. Allah sabredenlerle beraberdir. <laughs> <laughs> Demekmiş. Öyle söylerdi yani. En çok söylediği şey oydu yani. Sonra kendisi toplardı. Sonra bana da şey derdi yani, bak işte bu ev böyle. Hani sen şöyle şöyle yaparsan iyi çocuk olursun. Allah seni sever, peygamber de sever. Şimdi bu yani ben mesela böyle küçükken Cenab-ı Rabbül Alemin'i beyaz sakallı, beyaz entarili, başında kırmızı fesli, gökte uçan bir varlık olarak tasavvur ederdim. Çocuğuz biz ama öyle birisi var yani. Beyazıt Meydanı'nda havada duruyor. O beni seviyor. Cenab-ı Peygamber'in bir tasavvurum yoktu ama mühim bir adam. Ve bu şu yaştan itibaren size işliyor. Yani Cenab-ı Resulullah, Cenab-ı Rabbül Alemin hem validede hem pederde her hareketlerinde bu var. Böyle iddiasız, dert dinleyen, hizmet eden, azla çok üreten, hiçbir şey eksik olmayan. Mesela bir şey eksik bana dedik, hemen koş, git bakkala, şunu al getir, şunu yapacağım. Mesela biz de öyle yetişmişiz. Hemen 5 dakikada gider onu ne istiyorsa alır getirir yaparım. Eksik o toparlar o işi. Yumurtadır bilmem nedir vurdu. Veya komşu teyzeye git tuz bilmem ne olmuş, rutubet olmuş. Hemen bir parça tuz koy çocuk kaba. Yemek çocuk bunu halleder yani. Bunu hallettiğin zaman ne oluyor? Siz diyorsunuz ki ben bu aile içinde, bu sosyal yapı içinde işe yarayan bir varlığım. Bu size büyük bir mutluluk veriyor. Oyun tabii ki oynuyorum. Oyuncaklarım tabii ki var. Ama sonra oyuncağı olan çocukları tanıyınca daha sonra benimkiler kırıntıymış. Ama var, yine var. <laughs> Yani oyuncak. Bunların yani şey olduğunu görüyorum, izafi olduğunu görüyorum. Bir oda dolusu oyuncak olsa gene tatminsizsiniz. 3 tane kırık çemberiniz olsa, bir tane inek arabanız olsa ki benim vardı yani. 2 tane de tahta ördeğim vardı, bir de kırık tramvayım vardı. Onlara ben ne oyunlar oynardım.
Onların çok oyuncağı var ama bizim her şeyimiz var.
Evet, esas olan sizin zihin ve gönül dünyanızda bitiyor. İlk mektep tahsili der merhum Topçu, çocuğun kalbini ele alıp onu harekete geçirmektir. İlk mektep tahsili kalbe dönük tahsildir der. Çocuk merhameti ve şefkati, bu programın başında konuştuk ya, farkına varıyor. Kalbinde merhamet ve şefkati, diğergâmlığı farkına varıyor. Benim küçük torun, çok hoş bir hadise. Annesi harçlık vermiş. Şimdi ikinci sınıfta, birinci sınıfa giderken demiş işte kantinden bir şey canın çekerse al. Bu da gitmiş, galiba çubuklar var ya böyle tuzlu, ondan almış. Para vermiş kantinciye. Kantinci üstünü verecek, hesap kitap bilmiyor çocuk. Arkadaşı gelmiş, aa demiş ben de ondan istiyorum. Ona da vermiş, ona da vermiş. Kantinci demiş ki tamam bu kadar tamam. Geldi evde anlattı, çok hoşumuza gitti. Dedi kantinci amca bana verdi, onlara da verdi ve parayı verdim, onda kaldı para <laughs> dedi. Böyle başlıyor hadise. Biz ona demedik ki ya öyle şey mi olur? İşte valide de bunu evde ikram ederek yapıyordu. Çocuklara ikram ederek yapıyordu. Ne bileyim büyükleri ikram ederek yapıyordu. Ve Hani söylemekte bir beis yok. Bize göre yani içtimai olarak ve maddi olarak o kadar çok imkanı olmayan insanlar da dostlarımızdı, gelirlerdi. Onlara büyük hürmet gösterirdik. Annem onları misafir ederdi ve ikram ederdik onlara da. Onlar da bana çok güzel hikayeler anlatırlardı kendi hayatlarından. Şunu görüyorsunuz, hayat her zaman sizin yaşadığınız bir hayat değil. Çok başka insanlar da var. Onu görüyorsunuz ve diyorsunuz ki aman yarabbi. Bunu yani 6 yaşında anlıyorsunuz, 5 yaşında anlıyorsunuz. 8 yaşında, 10 yaşında evleviyetle anlıyorsunuz. Ve diyorsunuz ki aman yarabbi aman yani. Ve size göre imkanları daha mahdut olanlarla ülfet ettiğinizde şükür duygularınız iyice bir gündeme geliyor. Üsttekilerle pek temasımız olmazdı. Bu bize yeter derdik yani. Bu halen devam ediyor.
Daim olsun inşallah.
Hep herkese daim olsun inşallah.
Bize de.
Bu halen devam ediyor. Çünkü üstün sonu yok. Ben sonra Kitabullah'taki Karun hikayesini duyunca aman yarabbi dedim ya. Ya.
Eyvallah efendim.
Eyvallah efendim.
40 yıldır katılım bankacılığının öncüsü Albaraka Türk, Sadettin Ökten'le Zevk-i Tahattür'ü sundu.